Yazık değil mi? Günah değil mi? Bir kardeşlerim, sizlere sesleniyorum. Sahiden Kürtler için, Kürtlerin yararına için bir şey olsun istiyorsanız Başbakan'a sahip çıkın. AK Parti'ye sahip çıkın. Çünkü AK Parti'nin olmadığı bir Türkiye'de ne Kürt meselesi çözülebilir ne de dağ meselesi çözülebilir. Daha fazla kan, daha fazla gözyaşı, herkesin kaybedeceği yeni bir süreç gelir. O yüzden herkesten daha fazla Kürtlerin, Kürt kardeşlerimizin, Başbakanımızın kıymetini, AK Parti'nin kıymetini bilmesi gerekiyor. Gelin bu oyunu bozalım. Gelin bu oyunu bozalım. Bu oyunu bozalım. üç beş oy uğruna çözüm sürecini heba etmeyelim arkadaşlar. Şimdi, şimdi ne oldu? Ne oldu? İki sene önce bir soruşturma başlatmışlar. Sözüm ona iki tane savcı hazretleri, sözüm ona iki üç insanlardan hançerlenmeyeceği inancına sahiptik. Ama bir de baktık ki büyük üslerimiz varmış. Bir de baktık ki büyük üslerimiz varmış. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. AK Parti'nin sağlamış olduğu imkanlarla geleceksin oraya. Sonra Başbakanı, AK Parti'yi, AK Parti hükümetini arkadan hançerleyeceksin. Vefa bunun neresinde? Kardeşlik bunun neresinde? Dostluk bunun neresinde? Mertlik bunun neresinde? Soruyorum ben sizlere sevgili Kahtalılar, siz böyle yapan insanlara mert der misiniz? Siz böyle yapan insanlara vefalı der misiniz? Yazıklar olsun. Bir de kalkıp beddua seansları düzenliyorlar. Bir de kalkıp, bakınız arkadaşlar, adını vermeyeceğim bazı gazetelerde, adını vermeyeceğim bazı gazetelerde Sayın Başbakanımıza her Allah'ın günü beddualar yapılıyor köşe yazılarında. Sizi protestoya çağırıyorum. O gazeteleri protestoya çağırıyorum. O zihniyet mensuplarını protesto etmeye çağırıyorum arkadaşlar. yüz otuzuncu maddesine aykırı davranarak ihsas-ı reyde bulunmuştur. Danıştay'a tavsiye ve telkinde bulunmuştur.
Suç işlemiştir. O on üç üyenin hepsi de nedense belirli bir topluluğun üyesi. Tesadüfe bakınız. O on üç üyeyi Kahta'nın meydanından derhal istifaya çağırıyorum. Suç işlemişlerdir. Danıştay'da görülmekte olan bir davaya tavsiye ve telkin niteliğindeki ihsası reyleriyle müdahalede bulunmuşlardır. Derhal istifa etmelidirler. Peki Danıştay ne yapmıştır Danıştay? Danıştay'a bakınız. Hem dış güçlere hayır, hem de onların içerideki uzantılarına hayır. Danıştay ne yapmıştır? Her bizim üç beş milyarımız da eski ex, ex diyorlar. İçişleri Bakanımıza gitsin. Ama şunu, şunu söyleyeyim arkadaşlar. En son beklediği görev neydi biliyor musunuz? Ordu Büyükşehir oldu ya. Çünkü bunlar makamsız yaşayamazlar. Çünkü bunlar bütün itibarlarını makamlardan alıyorlar. Makamları gittiklerinde itibarlarından olacaklarına inanıyorlar. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanlığı verilmiş olsaydı gene gerdan kırmaya devam edecekti. Sevsinler seni, sevsinler. Ya bu başbakan ihanet edilecek bir başbakan mı ya? Hiç kimse seni tanımazken en tepelere kadar çıkarttı seni ya. Hiç mi şu kadarcık vefa duygun yok senin? Hadi istifa etmeyi düşündün, yolunu ayırmayı düşündün. Niye seçim sonrasını beklemiyorsun ya? Acelen ne senin? Niyetin ne senin? Kimin değirmenine su taşıyorsun? Hangi amaçla hareket ediyorsun? Ama merak etmeyiniz. Bu İçişleri Bakanımızın mecliste ne zaman konuşması yapıldıysa genel kurulda en fazla M H P'liler alkışlıyorlardı. Bizim, bizim İdris diyorlardı. Evet, M H P'nin İdris'iymiş de kendisini bizim içimizde saklamayı çok iyi başarmış. Ne yapalım? Arkadaşlar çok fazla ama yolsuzluk kisvesi altında siz bize tezgah kuruyorsanız siz de namertsiniz diyoruz, namertsiniz diyoruz. İnsanın, değerli hemşehrilerim, Kahtalılar merttir bilirler. Kahtalılar merttir, mertliği bilirler. Dostluğunda da, düşmanlığında da mert olan insanlara ihtiyacımız var. Mert olan insanlara.
Şimdi birileri diyor ki A K Parti hükümeti yolsuzlukları örtbas etmeye çalışıyor. Hangi yolsuzluk Allah aşkına ya? Hangi yolsuzluk? Nereden biliyorsun yolsuzluk? Mahkeme mi kurdun? Sen nasıl bir savcısın? Sen nasıl bir emniyet müdürüsün ki mahkemesi görülmemiş, deliller henüz ortada yokken medyaya servis yapıyorsun, haysiyet cellatlığı yapıyorsun. Hukuka saygı bu mu? Mahkemeye gerek yoksa, mahkemeye gerek yoksa, her bir savcının iddia ettiği şey doğruysa o zaman hukuk devleti ortadan kalkar. Siz soruşturma yapıyorsunuz, el altından medyaya servis yapıyorsunuz. O zaman mahkemeye ne gerek var? Bizim itirazımız buna. Yolsuzlukların soruşturulmasından zerre kadar rahatsızlık duymayız. Sonuna kadar yapılsın. Ama yolsuzluk kılıfı altında bize operasyon çekmenize, küresel güçlerle işbirliği ederek A K Partisiz bir Türkiye, başbakansız bir A K Parti yaratmanıza asla izin vermeyiz. Müdahale etmemiz gerekiyorsa müdahale ederiz. Bu yargıya müdahale değildir, hukuka müdahale değildir. Yargı kisvesi altındaki karanlık bir çeteye müdahaledir. Hiç kimsenin siyasetimizi yönlendirmesine asla izin vermeyiz.